Bol bereket neredeyse bizi bulsun. Farkındaysanız genelde canlı yayın akışının hızlı olması için reklam yayını da yapmıyorum. Yani reklam yok. Zaten televizyonlarda, haberlerde dahi dakikalarca reklam vererek e, seyircisine maalesef gerekli ihtimamı göstermeyen pek çok kuruluş var. Şimdi ilk kim yazmış bakalım. Yağmur gelmeni istiyor görünüyor. Yani gelme demiyor. Gelmeni istiyor ama senin düşündüğün gibi öyle romantik, öyle ciddi bir şekilde görünmüyor. Şimdi başlıkta da yazdım. Ne dedim? Geri gelen kişinin gözü kapıda, eşikte olur. Bu ne demek? Bir ilişkide kırılma yaşanırsa aynı bir cıvatanın, somunun sürekli takılıp sökülmesinden kaynaklanan, hani deriz ya, yalama oldu artık. O vida yerini tutmaz. Bazı ilişkilerde maalesef zedelenirse gururlar, duygular zedelenirse eski haline dönmesi çok zor. Emel Demirayak C adım atacak mı? Evet, adım atacak ama kör dövüşü gibi bir adım görünüyor. Bu adım birilerinin herhalde telkiniyle. Esra'nın iş kapısı önümüzdeki hafta gacır diye ardına kadar açılıyor.
Elif C. İsmail Elif'e ne zaman geri döner? İsmail'in Elif'e geri dönmesi için bir yol bulması lazım. Bir yöntem, bir yönerge, bir yön bulması lazım. Bulması da biraz zaman alacak görünüyor. Çünkü o onun düşünce, arzu ve isteklerinde bir değişiklik olmuş. Eskisi gibi değil. Hani birisiyle ee, ayrıldıktan sonra o kişi sizin dizinizde oturan, gözünüze bakan kişi o eski ruh halini taşımıyor. Her zaman değil, çoğu zaman. Yani az önce de dediğim gibi gurur kırılırsa, gönül kırılırsa geri dönen kişi bazı e, kırılan parçalarıyla size geri dönmez. Zaman ister, bayağı bir zaman ister. Kırıldığında vücut onu tamir etmek için bayağı bir uğraşıyor. Bu da ona benziyor. Yani tekrar kırılan kalplerin onarılması vücudumuzdaki bir organın onarılmasından daha çok zaman gerekiyor. Bazen ömür boyu unutulmaz bazı sıkıntılar. Yani ne kadar ne çok severse sevsin, ne çok hürmet ederse etsin, eğer bir kalp kırdınızsa o sevgi maalesef aynı güneşin altındaki kar topu gibi erir ve gider, kaybolur. O yüzden hani sorularınızda anlıyorum ben sizi, geri dönecek mi, gelecek mi, pişman olacak mı gibi sorularınız var. Şimdi birisiyle ayrıldığınızda çok önemli. İlişkideki kırılma çok önemli. Yani bir anda kızıp, bir anda öfkelenip hadi görmesin seni, istemiyorum seni, defol git. Sanki bu sözler çok kolay, basit basit, öyle ağızdan çıkıveren, önemli olmayan sözler gibi geliyor bazıları için. Ama o sözü duyan kişinin çok alıngan olması ya da çok hissi birisi olması şart değil. Bazı insanlar için sizin ağzınızdan çıkan sözler çok önemli.
O yüzden sözlerinize, lakırtılarınıza dikkat edin. Sen de hoş geldin Esra. Daha şimdi yeni o sıradayım. Esra hoş geldiniz demiş. Deniz, M'ye adım atmalı mıyım yoksa o mu atacak? Şimdi o atsın, ben atayım. O adım atsın, ben göbek atayım. Ve o zıplasın, ben hoplayayım. Yani sırası yok bu işin. Bu gönül işi. Bir insanın gönlünde bir heyecan oluştuğunda o sıra beklemez. O aynı acemi sürücü gibi burnunu sokar kalabalık trafiğin içerisine. O yüzden ben mi adım atayım, sen mi adım atacaksın değil. Zaten e, adımını sen atacaksın görünüyor. Yani sen biraz e, zaten tez canlısın. Sinan, herkes para bekliyor. Herkes ne zaman toplu para gelecek, ne zaman para gelecek diye. Bugün Facebook'ta okudum. Çiftçinin birisi demiş ki, yahu demiş, e, çektiğim mamulümü, ürünümü üretmek için çekmiş olduğum tarım kredisinin ödeyemedim. Kapımı icracılar nok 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 diye çalıyor. Önce bir bu, kocamanlar bir borcunu ödesin bakalım Ziraat Bankası'nı falan demişler. Ee, Sinan da ne zaman toplu para gelecek diye bekliyor. Sinan, toplu para e, bu ay görünmüyor maalesef. Ama Allah'ın izniyle inşallah. Şimdi pembe rüya. E, isim pembe ve rüya. Yani pembe rüyalar e, içerisinde olan bir kızımız. Bugün buluştuğumuzda beni beğenmiş mi acaba? Neler hissetmiş diyor. Güzel kızım, seni çok beğenmiş ve aynı zamanda beğenisini de çevresindekilere hava atarak göstermiş. Bakın bakın demiş. Ben demiş bir huri kızıyla karşılaştım. Ben bir prensesle karşılaştım diye e, gururlanmış. Aykük hocam S ile Bu ay e, para görünmüyor ama Temmuz'un ilk haftasında var, var Sinan. Para Temmuz'un ilk haftasında elin biraz daha rahatlayacak. Şimdi donmalar, e, kanalda solmalar oluyor. Bunun nedeni e, anlamadım. E, çünkü internet daha önce Türk Telekom'du. Türk Telekom'a Katarlılar satın almışlar. E, aldıkları e, dünyanın e, borcunu bırakıp e, gitmişler. Böyle böyle dedikodular var. O yüzden altyapı iyi değil diyorlar. Neyse, dedikodu yapmayalım. Bu yüzden TürkNet'e geçtim. E, TürkNet'te de arada bir bit bit gidip geliyor. Yapacak bir şey yok. Yani bu benim elimde olan ee, mümkün değil. Benim iradem dışında olan gelişmeler. Hocam S ile barış olacak mı demiş. S ile barış var. Ama ee, bir taviz bekliyor sanki S. Yani bir konuda ee, bir beklentisi var. Aygök. Sevgican, aklındaki bana adım atacak mı? Adım da atar, hoplar zıplar, merak etme. Sevgican adım atacakmış. Celil gene gitti yayın. Bakın gidiyor, hop hop gidiyor geliyor. Yayın gidip geliyor. Baş edemedim onunla. Zilan, işe gireceksin güzel kızım. Önümüzdeki hafta işbaşı. Rabia Güven, işten ayrılmak zorunda kalacak mıyım, kovulacak mıyım? Şimdi Zilan işe girecek miyim diyor. Ne yapsın? Onunla mücadele ederken e sen de Rabia işten ayrılmak zorunda kalacak mıyım, kovulacak mıyım diyorsun. Endişem var. İşten ayrılık, gayrılık, mayrılık görünmüyor. Her ne kadar ayağının altında bir kara kedi işinle ilgili handikaplar yaratsa da hiç endişe etme ama sakin ol. Kimseyi suçlama. İş yerinde bazen hani deriz ya işte o yaptı, şöyle yaptı, o bunu yaptı, şunu yaptı deriz ya. İşte bu şey, şikayetler bazen e, pek hoş karşılanmaz diğer çalışan arkadaşlarınızca. O yüzden alttan almak her zaman size kazandırır. Evet.
Hızlanacağım. Ee, neden beni atladın demeyin. Duymanız gerekeni Rabbim duyurması gerekiyorsa duyuyorsunuz zaten. Ama duymanız gerekmiyorsa ya internetim kopuyor ya benim vaktim bitiyor. Gidiyorum. O yüzden hakkınızı da helal edin. Deniz bana gerçekten değer veriyor. Onun için değerli miyim demiş. Deniz gerçekten bana değer veriyor. Evet, değer veriyor. Seni hala inceliyor. Ee, inceleyip sık dokuyor. Damla Ayaz kardeşim evlenecek mi demiş. Evet, kardeşin evlenecek. Fakat sıkıntılı bir evlilik dönemi yaşayabilir. Ee, Allah yardımcısı olsun. Şunu tekrar söyleyeyim. Her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Karanlıkta bir kibrit yaktı fakir Ömer diyoruz. Her şey bedava. Yani açık büfe. Ömer Hoca'nın sofrası açık büfe. Kısıtlama yok. Yani diyelim bir yazı yazdıracaksınız. En azından safran mürekkebini sizin almanız gerekiyor. Ki ben eğer yazacaksam, ha sadece dua ise zaten yapıyorum duamı. Bir kuruş para almadan. Bakın burada da önceden katılımcılara ayrı bir e, bakım yapıyorduk. Onu da kaldırdım. Çünkü zaten diyordum ki bedava, bakın bedava, bakın e, bedava olmuyor o zaman. beş lira da olsa on lira da olsa içine, işin içine para giriyor. Dedim, onu da kaldırdım. E, reklam, ben reklam koymuyorum, yaptırmıyorum. Reklam da yok. Reklamdan da para yok yani, en azından sizi üzmemek için. Daha önce o oluyordu. Ceren'e ne zaman tam olarak ayrılacağız? Ceren zaten ayrılmışsın güzel kızım. Tamamı kalmamış, hamı da kalmamış, tamı da kalmamış. Ayrılmışsın zaten ama fiziki, organik ve inorganik olarak bütün ilişkileriniz bir aya kadar tamamen biter görünüyor. Ama o etrafında gene dönebilir. Ferhat, şu an konuştuğum kişiye açılsam acaba? Ferhat, zamansız öten horozun başını kes. Zamansız sakın adım atma çünkü bu kişinin şu sıralarda birisiyle bir didişmesi var. Mehmet Ali'm gelmiş, hoş gelmiş. Eli de kulağında, eli burnunda.
Evet, ellerimiz kartlarda, ellerimiz duada. Temiz ve güzel bir eve on beş Temmuz'a kadar taşınabilecek miyiz? on beş Temmuz. Niye diyorsun kız? on altı Temmuz'da. Nereden çıktı? on beş Temmuz. Kırmızı hüzün. Evet, taşınacaksın güzel kızım. Gözün aydın. Hayırlı olsun yeni eviniz. Zafer Çon, düşündüğüm yatırımlar yıl sonuna kadar sonuç verecek mi? Zafer bire bir kazanacaksın görünüyor. bire iki kazanacaksın görünüyor. Bu kazançlar Ekim'den sonraymış. Hüseyin İplikçi, sevgilinle evlilik üzerinde bayağı bir sıkıntı var. Bu sıkıntıları aşmak için de çaba, iki taraflı çaba. Bu çabayı e, törpüleyen inşallah öyle değildir. Ama evleneceksin sonuç itibariyle. Zor olacak ama güzel olacak. İyi akşamlar. Askerlik işini hallettim. D G S'ye hazırlanıyorum. Kazanacak mıyım demiş. Ahmet yetmiş. Ahmet D G S'ye hazırlanıyorsun, kazanacaksın. Gözün aydın. Zaten bayağı bir gayret sarf ediyorsun. Şimdi atladınız yazmayın, zıpladınız yazmayın. Çünkü e, hızlı karmaya geçiyorum. Soruyu sorduğun kişinin, soruyu sorduğun kişinin Nefertiti sağlık sorunları bir süre daha devam eder ama tamamen oh diyeceği dönem iki bin yirmi iki yılının Nisan'ı diyor. İnşallah daha önce olur. Evet, Sinan'a da bakalım. Yayın dondu. Bu ay para görünmüyor. Sonra yayın çıkmadı. Ee, söyledim Sinan. Ayşegül beni rahatsız etmeyi ne zaman bırakacak? Şimdi rahatsızlık çift taraflı oluyor. Ee, bu kişinin aslında seni rahatsız ettiğini düşünmüyor. Hani seni serbest bıraksam diyor. E, unuttum sanar diyor. Unutmayacağım. Hiçbir zaman seni unutmayacağımı göstermem gerekir diyor kendince. Bir nevi takıntı yapmış. Ee, bir sıkıntı olmaz.
Ceylin Tabay'dan sonra bitiriyorum. Hocam yayın gitti, hep de bana denk geliyor ya. Murat bana ne zaman dönecek? Murat sana haftaya dönecekmiş gözüne. Şimdi yayının gitmesi, e, gelmesi üzgünüm. Yani e, ben buradan kendim görüyorum ama yayının donduğunu bazen görüyorum. Nefertiti zaten kızının iki bin yirmi iki yılının Nisan'ında daha da düzeleceği, rahatlayacağını söyledim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.